Evet arkadaşlar, adayım paralel parka yaklaştı, durdu. Direksiyon tamamen sağ yapıp vitesi geri vites konumuna alarak geri gelmeye devam etti. Geri geri gelirken şuradaki dubayı kelebek soldaki camda görecek. Gördü. Direksiyonu iki T yaptı. Düz bir şekilde geri gelmeye devam edecek. Geri geri gelirken bu sefer şuradaki dubayı sağdaki camıyla yan yana eşitlemek üzere durdu. En son direksiyonu tamamen sol kırarak geri gelmeye devam ediyor. Buradaki amacı her iki tekerin sağ çizgisinin üzerinde olması. Evet. Ve durdu. Adayım durduktan sonra direksiyonumu sağ tarafa iki T toplayarak yaklaşıyorum adayıma. Parkın tamam mı? Şöyle kontrol ediyorum. Başarılı, helal olsun.